Neyse canım.
Merhaba arkadaşlar.
Babam öldü.
Şimdi siz Face'inize Instagram yükleyin. Ben hemen kendimi göstereyim.
Ee,
Sizlere bu benim.
babası öldü.
Bilal Bilal yazın Instagram'a, ben çıkarım. Ve lütfen beni takip edin. Sadece like atın. Abone falan olmayın.
Allah'ım ya Rabbim, yine doğmuşum.
Sadece like atın. Sadece. Ee,
Ay anne ya, öl öl artık öl. Canım canım siyah Al sana siyah.
sonra işte öyle. Bir de benim arkadaşıma da şey olursa sevinirim. Adı böyle seksen yedi takipçisi var. seksen yedi takipçisi var arkadaşımın. Ben daha beş on tane takip eden ve beş bana beni hep beni takip edin.
Aa, annemin mübarek kalmış bir o yaratım da.
Beni takip edin. Abone olmayın, sadece like atın. Hani abone olun.
Umarım.
Yani şu bir yirmi, yirmi abone falan yapalım.
Ben şöyle bakayım.
Şu anda sekiz aboneyiz.
Babasını biliyorum.
iki abone daha lazım. iki abone daha olunca on aboneye özel şey olacak.
Benim canım artık benim de, benim de.
Hmm, ne olsun?
Abla, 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 abla. Yine ne var?
Ne olacağını siz karar verin. Yorumların altına yazın on aboneye özel.
Yemek istiyoruz. Yemek, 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 yemek.
Bugünlük bu kadar. Bay bay.
Yemek ya da yemek.